Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün savaş topu oynuyoruz. Frank ile oynayacağım. Sonrasında belki hesaplaşmaya döneriz. Ya da bu video tamamen savaş topu olabilir. Bu arada arkadaşlar galiba grip oldum. Sesim birazcık değişik geliyor. Ana öldüm. Tut tamam, tutun onu, tutun onu. Tutun tutun tut. Heh, tamam. Ya Mortis sıkıntılı ya. Aa, tamam. Ta tamam öldü. Şimdi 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 şimdi. Hadi. Gol. Gördünüz mü trick shot'u? Son anda attım. Aa. Arkadaşlar bu arada ilk defa böyle son anda bir gol attım. Ya ikisinin arasından geçti ve e, şey olarak gol oldu. Bunu ilk defa yaptım. Ya olmadı bu sefer. Atamadım ya. Ne yapıyorsun sen çalıya ya? Öldü, güzel güzel güzel. Ne yapıyorsun? Kaşla göz arasında beni öldürdüler, gördünüz mü? Ya bu Rico çok sıkıntılı, bu Rico. Ya sekiz bitte sıkıntılı. Bunlar hep sıkıntılı zaten. Öf. Bir Mortis birazcık kolay. Onun dışında yani yok. Nasıl vuramadım ben ona ya? Orada bug oldu herhalde. Çünkü ben ota bastım yani. bir bir. Gol yemezsek çok güzel olacak. Öldüm ben. İşte bu. İşte bu. Ya gol yemeyelim de onun dışında sorun değil yani. Tamam, bu gol bende arkadaşlar, izleyin. Oho.
Ve güzel bir gol oldu. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Yorumlar kısmın, kısmından ne yapabilirsin mesela ee, bunu ee, şey gibi. Yani ee, tam olarak anlatamadım ama istediğinizi yazın. Savaş topu oyna, karışık yap ee, gibi gibi. Hadi be. Çok az canım kalmış. Hayır. Brock, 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 Brock. Brock adamsın Brock. Öl bir sen. Ya neden bu kadar geç öldün sen ya? Thanks. İlk defa pas atan biri geldi. Çok güzel. Normalde ben elimden geldiğince adamlara pas atmaya çalışırım. Ama ilk defa adamlar bana pas attı. Şans işte. Ya gol yedik. Son anda kaçtı. Ölmen gerekiyor senin Dynamike. Sen çok sıkıntılı bir karaktersin. Nasıl ya? Ana gol yedik. Hemen kazanmamız gerekiyor ya. Aa, aslında belki kazanabiliriz. Mortis var. Hadi. İşte Colt, Colt pas at. Bugün çok şanslıyım ya. Herkes bana pas atıyor. Bugün çok şanslıyım.